Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz rasyonel sayıların devamı olan ondalıklı sayılar arkadaşlar. Sesim biraz bozuk, kusura bakmayın, biraz hastayım. Tuhaf gelirse özür dilerim şimdiden. Şimdi ondalıklı sayılar, daha sonra devirli ondalıklı sayılar yapacağız. Sonra diğer derste de arkadaşlar rasyonel sayılarda sıralamayı yapıp rasyonel sayıları bitireceğiz. Daha sonra da eşitliklere başlayacağız. Şimdi ondalıklı sayı nedir? Şimdi ondalıklı sayı arkadaşlar aslında özel rasyonel sayılardır. Özelliği nedir? Özel olarak paydası onun kuvveti olan sayılara, yani paydası 10, 100, 1000, 10.000, 100.000 gibi olan sayılara biz ondalıklı sayı diyoruz. Mesela 4 bölü 10. Mesela 3 bölü 100 ya da 45 bölü 1000. Mesela bunların hepsi ondalıklı sayı. Şimdi bu kesirli şekilde yazıldığında nasıl virgüllü yazıyoruz ona bakacağız arkadaşlar. Daha sonra örnek çözeceğiz bir tane. Hemen ondan sonra devirli ondalıklı sayılara geçeceğiz. Şimdi 4 bölü 10 nasıldır bu? Şimdi arkadaşlar virgüllü yazarken şunu yapıyorsunuz. Bakın yukarıda ne var? 4. 4'ü yazdım. Şimdi aşağıda birin yanında kaç tane sıfır var diye bakıyoruz, tamam mı? Birin yanında kaç tane sıfır var mesela burada? Bir basamak. Bir tane sıfır var değil mi? O zaman sağdan bir basamak geliyoruz. Bittiği zaman virgül sıfır atıyoruz. Yani 4 bölü 10 neye eşitmiş? 0.4'e eşitmiş. Mesela 3 bölü 100. Bakın 3 bölü 100. Birin yanında kaç tane sıfır var arkadaşlar? 2 tane. Bak 2 basamak geliyorum. 1 geldim. Basamak yoksa artık basamak yok değil mi? 0 atıyorum. Sonra virgül 0 yapıyorum. 3 bölü 100 de 0,03'e eşitmiş. Mesela 45 bölü 1000. Yine 45'i yazdım arkadaşlar. 1'in yanında kaç tane sıfır var? 3 tane sıfır var. Doğru mu? Evet. Hemen 3 basamak geliyorum. 1, 2, basamak bitti. Bittiyse 0 atıyoruz. 3, bitti değil mi? Virgül 0. Yani 45 bölü 1000 de 0,045'e eşitmiş. Ondalıklı sayı dediğimiz bu. Sadece bir tane örnek çözeceğiz. Daha sonra devirlilerden bahsedeceğiz. O biraz daha uzun sürecek arkadaşlar. Hemen şöyle bir örnek yazalım. Kısa bir örnek olsun. Mesela 1.21 bölü 0.11 artı 6.5 bölü 1.3 eksi 0.11 bölü 0.011. Bu işlemin sonucu nedir desin. Şimdi tabii baktığın zaman zor bir soru değil, değil mi arkadaşlar? Bu tip sorularda ne yapıyoruz? Birinci durum, bunu rasyonel sayıya çevirebiliriz. Bunun tam tersi olarak. Mesela 1.21 121 bölü 100 diye yazılabilir. 0.11 11 bölü 100 diye yazılabilir. Bu şekilde rasyonel sayılarda bölme işleminden yapabilirsiniz. Ama bu tip sorularda şöyle de yapabiliyoruz.
Basamak kaydırma arkadaşlar. En kolayı da bence budur, basamak kaydırarak. Yani mesela şöyle düşünün. Yukarıdaki 1.21'in tam sayı olması için kaç basamak sağa kaydırmamız lazım? 1, 2. 2 basamak. O zaman 2 basamak sağa kaydırdım, 121 oldu. Doğru mu? Şimdi burada şuna dikkat edeceksiniz. Bir tanesini ne kadar kaydırıyorsak diğerini de o kadar kaydırıyoruz. Yani bunu 2 basamak kaydırıp bunu 1 basamak kaydıramazsınız. Ya da bunu 3 kaydırıp bunu 2 kaydıramazsınız. Ne yapacaksınız? Bunu 2 ise bu da 2. Bu 3 ise o da 3. Tamam mı? Hemen bunu 2 basamak kaydırdık. 121 oldu. 11'i de 2 basamak, yani 0,11'i de 2 basamak kaydırırsak ne olur? 11 olur değil mi arkadaşlar? Demek ki bu neye eşitmiş? 121 bölü 11. Artı. Şimdi geliyorum buraya. Bak 6.5. Bir basamak kaydırsam 65 olur. Doğru mu? Bunu da bir basamak kaydırsam 13 olur. İşte 65 bölü 13 eşitmiş. Çok güzel. Devam ediyorum. Şimdi bakın burasına dikkat edin arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki 0.11'in normal sayı tam sayı olması için iki basamak sağa kaydırmamız lazım. Ama aşağıda iki basamak sağa kaydırdığımız zaman yetmiyor değil mi? O zaman ne yapalım? 3 basamak kaydıralım. Mesela bunu 3 basamak kaydırdım. Ne oldu? 11 oldu. Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Buraya 3 kaydırdıysa yukarıda 3 kaydırıyoruz. 1, 2, basamak yoksa ne yapıyoruz? 0 koyuyoruz. Bir tane 0 koyduk. 110 oldu. Artık bu işlemin sonucunu direkt bulabilirsiniz. Hemen bakalım, 121'i 11'e bölersek 11 geliyor sanırım. Doğru mu? 65 bölü 13 5 eksi 110 bölü 11'de ne yapar? 10 yapar değil mi arkadaşlar? Evet, çok güzel. 11 artı 5 16 eksi 10 eşittir ne geldi? 6. İşte ondalıklı sayılar girişi bu kadar yeterli. Şimdi asıl tabii bizim burada incelememiz gereken devirli ondalıklı sayılar arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi devirli ondalıklı sayılara giriyoruz. Şimdi devirli ondalıklı sayı nedir? Önce ona bakacağız. Daha sonra arkadaşlar bununla ilgili işte devirli ondalıklı sayıyı nasıl rasyonel sayıya çeviriyoruz? Onları göstereceğim. Şimdi önce devirli ondalıklı sayı nedir? Ona bir bakalım arkadaşlar. Pardon, yine silgimi önce bir alayım. Evet, aldım arkadaşlar. Şimdi mesela 10 bölü 3'ü düşünün arkadaşlar. 10 bölü 3. Şimdi 10'u 3'e böleceğiz. Bölelim bakalım. 10'u 3'e bölelim. Bak böldüm. İşte birinin içinde 3 yok. Onun içinde 3 kaç defa? 3 defa. 3 kere 3 9. Ne yaptık? Çıkardık, 1 kaldı. Artık bölünmüyor. Buraya 0, buraya virgül atıyoruz. 3 kere 3 9. Yine çıkardık 1. Bir daha 0 atıyoruz. Artık virgül yok. 3 kere 3 9. Böyle yine 1 kaldı. Bir 0 attık. 3. 3 kere 3 9. Bu şekilde gidiyor. Değil mi arkadaşlar? Bu bölme işlemi bu şekilde sonsuza gidiyor. İşte bu tip sonsuza giden sayılara biz devirli sayı diyoruz ve devreden üstüne çizgi atılır. Yani bu 3,3 çizgi demek aslında. Tamam mı arkadaşlar? Hemen bunu sileceğim. Şöyle hemen basit bir şekilde göstereyim. Evet. Hemen şuraya yazalım yine arkadaşlar.
Evet, şöyle mesela 10 bölü 3 dedik. 10 bölü 3 nedir dedik? 3,3, 3, 3 bu şekilde sonsuza gidiyoruz dedik. O zaman arkadaşlar hangisi devrediyorsa onun üstüne çizgi atıyor değil mi? Yani bu 3,333 demek artık, tamam mı? Mesela 1,18'de 8 devretsin. Ya da 1,18'de 18 devretsin. Ya da 2,43'te 3 devretsin. Bunları rastgele yazıyorum arkadaşlar. Ya da 4,9'da 9 devretsin. Şimdi bu ne demek? Bak 1,18 8 devretmiş. O zaman 8, 8, 8, 8 bu şekilde sonsuza gidecek. Tamam mı? Evet, devam ediyorum. Burada da 18 devretmiş. 1,18, 18, 18 bu şekilde sonsuza gidiyor arkadaşlar. 2,43'te bakın 3 devretmiş. 3, 3, 3, 3 bu şekilde sonsuza gidiyor. Evet, 4,9'da 9 devretmiş. O zaman bu da 9, 9, 9, 9 bu şekilde sonsuza gidiyor değil mi? Evet. Şimdi tabii önemli olan ne arkadaşlar? Bunu bu şekilde yazmak değil. Önemli olan verilen devirli sayıyı rasyonel sayıya çevirmek. Onu da burada yazdım nasıl çevirdiğimizi, buradaki örnekler üzerinden de çevirmeyi göstereceğim. Şimdi devirli sayıyı nasıl rasyonel sayıya çeviriyormuşuz? Bakın arkadaşlar ne diyor? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra, bakın burası önemli, virgülden sonra devreden basamak kadar 9, yani kaç tane basamak devrediyorsa o kadar 9, devretmeyen basamak kadar da 0 koyulur, 0 atılır. Ben koyulur yazdım, fark etmez arkadaşlar, tamam mı? Bak aşağısı önemli. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü aşağısı virgülden sonra devreden basamak kadar 9, devretmeyen basamak kadar 0. Tamam mı? Umarım şimdi örneklerde daha iyi anlaşılacak arkadaşlar. Hemen şu verdiğim sayıları çevirmeye çalışalım. Evet, çevirmeye çalışalım. Mesela 1,18'de 8 devretmiş. Doğru mu? 1,18'de 8 devretmiş. Bakın arkadaşlar. Şimdi sayının tamamı. Sayının tamamı dediğimiz şu. Virgül ve çizgi yokmuş gibi düşünün. Sayının tamamı ne olur? Virgül ve çizgiyi kaldırın. 118. Doğru mu? 118. Eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısımda üstünde çizgi olmayan kısım. Attınız, ne kaldı burada? Virgül yokmuş gibi düşünün yine. 11. Doğru mu? 11. Bölü, burası önemli. Artık virgülden sonraya geçiyorum arkadaşlar. Virgülden sonra. Virgülden sonra kaç basamak devretmiş? Bakın bir tane devretmiş, doğru mu? Bir tane, yani bir sayının üstünde çizgi var. O zaman bir tane 9. Devretmeyen var mı? Evet var. Bir tane devretmeyen var. O zaman bir tane de 0 attık. Yani ne oldu? 90 oldu. O zaman burası ne olur arkadaşlar? 107. Doğru mu? Evet, 90.
Çok güzel. Devam ediyoruz. Hemen alttakine bakalım. Bak 1,18'de bu sefer 18 devretmiş arkadaşlar. Dikkat edin. 18 devretmiş. Yine çeviriyorum. Sayının tamamı. Ne? Virgül ve çizgi yoksa 118 eksi devretmeyen kısım. Bakın burada iki sayıda devretmiş. Hemen şuradaki 1 devretmiyor değil mi sadece? O zaman eksi 1. Bölü virgülden sonra kaç basamak devretmiş arkadaşlar? 2 basamak. O zaman 2 tane 9 yazdım. Devretmeyen var mı? Yok. Olmak zorunda değil arkadaşlar. Hep devretmeyen aramayın. Tamam mı? Yoksa yazmıyoruz bir şey artık. Bitti. 117 bölü 99. Sanırım bu sadeleşiyor. İkisi de 9'a bölünüyor sanırım ama gerek yok. Bizim onunla sadeleştirmeyle şu anda işimiz yok. Devam edelim. Şuna da bakalım arkadaşlar. 2,43'te 3 devretmiş. Doğru mu? Evet. Sayının tamamı. Yine virgül ve çizgi yokmuş gibi düşünüyoruz. 243 eksi devretmeyen kısım 24. Doğru mu? Bölü virgülden sonra bakın bir basamak devretmiş. Bir tane de devretmemiş. O zaman 1 9 1 0 attık. 243'ten 24 çıkacak. Değil mi? Kaç çıkar arkadaşlar? 20 çıkarsa 243'ten 219 sanırım değil mi? 219 bölü 90. Evet. Devam edelim. Sonuncuya geldik. 4,9'da 9 devretmiş. Bakın çok güzel bir örnek bu. Evet, dikkat edin arkadaşlar. Sayının tamamı kaç? 49. Doğru mu? 49. Eksi devretmeyen kısım 9 güzel yazayım arkadaşlar. Şöyle. 4 değil mi? Evet, 4 çok güzel. Bölü virgülden sonra bir basamak devretmiş, devretmeyen yok. Çok güzel. O zaman ne oldu bu? 45 bölü 9. O da ne yapar arkadaşlar? 5. Evet, umarım bu anlaşılmıştır. Size basit bir yol göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu devirli sayıyı rasyonel sayıya çevirmede. Ama bu yol sadece 9 devrediyorsa geçerli. Buna dikkat edin. Mesela 1,29'da 9 devretsin. Evet. 2,49'da 9 devretsin. Evet. 0,19'da 9 devretsin. 0,259'da 9 devretsin ya da 4,9'da yine 9 devretsin. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar eğer sadece 9 devrediyorsa basit bir yolumuz var. Hiç bu şekilde uğraşmıyoruz. Şöyle yapıyoruz bak, bu sadece 9 devrediyorsa geçerli. Dikkat edin. Şunu yapıyorsunuz. Hiç uğraşmıyorsunuz. Sadece şunu yapıyorsunuz. 9'dan bir önceki sayıyı 1 arttırıp 9'u kaldırıyoruz. Mesela bakın 1,29'da 9'dan önce ne var? 2 var. Doğru mu? 1 arttır 3. Burası değişmiyor. 1,3 9'u kaldırdık. Bitti. Bu bu kadar. Tamam mı? Mesela 2,49'da yine 9'dan bir önce ne var? 4 var. 4'ü bir arttır 9'u kaldır. Ne olur o zaman? 4'ü bir arttırdık 5, 9'u kaldırdık. 2,5. Evet, 0,19'da 9 devretmiş. Doğru mu? 9'dan bir önce ne var? 1 var. 1'i 1 arttır 2. 9'u kaldır. 0,2 eşitmiş arkadaşlar.
0,259. 9'dan ne önce var? Bir önce ne var arkadaşlar? 5. 1 arttır 6. 9'u kaldır. 0,26. Tamam mı? Bir öncekini değiştiriyor sadece. Ondan öncekileri değiştirmiyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. 4,9'da bakın ne var? Bir önce 9 devretmiş yine 4. 4'ü bir arttır 5. 9'u kaldır. İşte bu kadar. 5'miş bu da. Devirli sayıyı rasyonel sayıya çevirme bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Evet arkadaşlar, örneklere devam ediyoruz. Daha doğrusu örneklere başlıyoruz arkadaşlar devirlilerle ilgili. Evet, şöyle iki tane örnek yazdım. Zaten iki örnek çözeceğim sadece. Birinci örneğimiz şu kısa yolun uygulaması olsun diye. İkinci örneğimiz de güzel örnek arkadaşlar. Hemen birinciden bir başlayalım. Ne demiş? 24 karekök içinde. Kareköklü sayıları görmedik ama basit arkadaşlar. Burada direkt tam kare ifadeleri yazdım ben. Kök dışına direkt çıkabilen sayılara, yani kolaylıkla görebileceğinizi düşünüyorum. Ne demiş? 24,9 çizgi karekök içinde artı 35,9 çizgi yine kök içinde eksi 63,9 çizgi demiş kök içinde. Şimdi tabi burada arkadaşlar eğer kısa yolu bilmezsek bu bizi uğraştırır. Ha, yapamaz mısınız? Gayet de yapılır. Onunla bir sıkıntı yok. Ama zor olur değil mi arkadaşlar? Zaman kaybettirir. O yüzden ne dedik? 9 devrediyorsa kısa yoldan yapın. Bakın 24,9 çizgi demiş değil mi? Yani 9 devrediyor. Ne yapıyorduk 9 devrediyorsa? 9'dan bir öncekini 1 arttırıp 9'u kaldırıyorduk. 9'dan bir önce ne var? 4. 1 arttır 5, 9'u kaldır. Aslında bu karekök 25'e eşitmiş. Evet, artı 35,9 çizgi. Evet, 9'dan bir önce ne var? 5. Değil mi arkadaşlar? 1 arttır 6, 36 oldu. 9'u kaldırdık. Eksi. Bakın burada 63,9 çizgi. 9'dan bir önce ne var? 3. 1 arttır 4. 64. Var mı sıkıntı? Umarım yoktur arkadaşlar. Şimdi artık çok basit değil mi? Çok basit. Artık karekök 25. Bu ne demek? Karekök aslında karesi 25 olan pozitif sayı kaçtır demek? Karesi 25 olan pozitif sayı 5. Karekök 25 5'e eşit. Karekök 36, karesi 36 olan sayı kaçtır demek? O da nedir? 6. Pozitif tabii arkadaşlar. Eksi karekök 64'te karesi 64 olan sayı kaçtır demek? Pozitif olarak 8. İşte bu kadar. 5 artı 6 11 eksi 8 3. İşte cevabımız bu arkadaşlar. Yani bu işlemin sonucu 3'e eşitmiş. Şimdi gelelim şu daha güzel bir soru arkadaşlar. Asıl soru o zaten. Evet, ne demiş? 4 artı 3 bölü 10 artı 3 bölü 100 artı 3 bölü 1000. Bu şekilde sonsuza gitmiş değil mi arkadaşlar? Böyle sonsuza gitmiş. Şimdi bunu nasıl yaparsın? Zaten bu şekilde sonsuza gidiyorsa %100 diyeyim artık arkadaşlar. Devirli sayı vardır onda. Dikkat edin. Şimdi bir bakalım. Şimdi buradan direkt göremeyebiliriz. Bu normal. Şimdi 4'ü aynaya yazdım. Bakın.
Artı 0,3 bölü 10 0,3'tür. Evet, 3 bölü 100 0,03'tür. 3 bölü 1000 bu şekilde 0,003'e eşittir. Ve bu şekilde sonsuza gidiyor değil mi? Evet. Şimdi buradan da göremezsiniz. Yan yana göstereyim arkadaşlar. Alt alta yazalım. 4. Tabi virgüller alt alta yazılır. 0,3, 0,03, 0,003. Bu şekilde sonsuza kadar gitmiş ve bunları toplamışız değil mi arkadaşlar? Toplayın. En sağdan geliyoruz aslında. Ne oldu? Hep 4 gelecek değil mi? Buradan 4. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 3, 3, 3. İşte bu şekilde ne yapmış? Sonsuza gitmiş. 4,3 3 3 3 3 diye sonsuza gidiyor. O zaman bu arkadaşlar ne olur? 4,3 çizgi olur. Doğru mu? Doğru. Evet. Tabi burada bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Rasyonel sayıya çeviriyoruz değil mi arkadaşlar? Rasyonel sayıya nasıl çeviriyorduk? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım 4 bölü virgülden sonra bir basamak devretmiş. Devretmeyen yok. O yüzden bir tane 9 yazdık. Başka bir şey yazmadık. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? 39 bölü 9. İşte burada sadeleştirin artık. Her tarafı 3'e bölsem 13 değil mi? 39 13'e 3'e bölersem 13 olur. 9 3'e bölersem 3. Evet, çok güzel. Demek ki sonucumuz neymiş? 13,3'müş arkadaşlar. Evet, güzel bir soruydu. Bence devirli sayılarla yani devirli ondalık sayılarla ondalık sayılar bu kadar yeterli arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım bu videoyu. Umarım yine size faydası olur. Öbür dersimizde arkadaşlar, önümüzdeki dersimizde rasyonel sayılarda sıralamayı yapıp rasyonel sayıları bitiriyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.